Kanalı T V yüzde Cumhuriyet'e giden yolda simge şehirleri ve sembol yerleri ekrana getirmeye devam ediyoruz. Bugünkü durağımız Uşak. Uşak, kurtuluşa giden yolda Türk ordusunun düşmanı demir pençesine aldığı bir şehir. Uşak ayrıca biz Cumhuriyeti böyle kurduk pankartının taşındığı kent.
Yurttaşlarım, az zamanda çok ve büyük işler yaptık. Bu işlerin en büyük temeli Türk kahramanlığı ve yüksek Türk kültürü olan Türkiye Cumhuriyeti'dir.
Kurtuluş Savaşı'nın destana dönüştüğü, Mustafa Kemal Paşa'nın dehasının bir milleti esaretten kurtardığı noktada Uşak'tayız. Milli mücadelenin cumhuriyeti, ardından da o cumhuriyetin milletinin kalbinde bir asırlık ulu bir çınara dönüştüğü kentteyiz.
Dumlupınar'dan İzmir'e kadar Yunan işgal kuvvetlerinin geri çekiliş güzergahında sıklıkla gördüğümüz yakma, yağmalama ve katletme, namusa el atma hadiselerinin vahşetinin sıklıkla Uşak'ta da görüldüğüne kaynaklar üzerinden, bilgiler üzerinden vakıfız. Uşak'ın üç mahallesi kısmen, geri kalan bütün mahalleleri tamamen yakılmıştır. Bazı kaynaklarda iki binden fazla, bazı kaynaklarda da bin yedi yüze yakın ev, kervansaray, çeşme, okul, medrese, cami maalesef yakılmıştır, yıkılmıştır.
Uşak için iki yıl iki gün sürecek karanlık günler yirmi dokuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi günü başladı. Yunan orduları Ağustos ayının son pazar günü kenti işgal etti.
Yunan karargahının Uşak'ta olması, Yunanistan'dan kral, başbakan ve yüksek heyetine bu bölgelere gelmesiyle bu baskının arttığını ve Türk halkına, Uşaklı'ya büyük acılar yaşatıldığını kaynaklardan ve belgelerden öğrenmekteyiz.
Uşak, Kurtuluş Savaşı'nda Türk ordusunun düşmanı demir pençesi altına aldığı kent. Yunan ordularının komutanı Trikupis bu kentte esir alındı. Gazi Mustafa Kemal Atatürk karargaha dönüştürülen bu evde Trikupis'in kılıcını teslim aldı. Anadolu'da Uşak'ta kazanılan şanlı zaferler Cumhuriyet'in yüz yıllık sarsılmaz temellerini oluşturdu.
otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki tarihi sonrası Uşak Milli Mücadele tarihi açısından yeni bir dönem başladı. Özellikle bir Eylül'ü iki Eylül'e bağlayan gece Yunan İşgal Orduları Kumandanı Trikopis komutasındaki yaklaşık on bir on iki bin kişilik Yunan işgal kuvveti Uşak'ın bugün Kusura Boğazı dediğimiz Şık Hasan ya da Işık Hasan e, köyleri arasında bulunan Ulu Yol mevkiinde Türk kuvvetlerince ele geçirildi. Uşak milli mücadele tarihi açısından, belki de ülkemizin milli mücadele tarihi açısından en önemli hadiselerinden biriydi. Yunan işgal kuvvetlerinin başkumandanı Trikopis Uşak'ta bir Eylül akşam üzeri saatlerinde Türk kuvvetlerine teslim olmak durumunda kaldı.
Sakarya'da Dumlupınar'da parlayan Kurtuluş Ateşi Uşak'ta kor aleve dönüştü. O alev Anadolu topraklarındaki düşmanı sardı. Ta ki işgalci ordular dokuz Eylül'de Ege'den denize dökülünceye kadar.
Türk milleti kayboluşun eşiğinde idi bin dokuz yüz yirmi bin dokuz yüz yirmi iki yılları arasında. Ancak o uçurumun kenarına gelen toplumu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğiyle bugün yüzüncü yıla ulaştığımız ve bunun onurunu ve gururunu yaşadığımız modern ülke haline getirdik.
Cumhuriyet'in kuruluşundan sonra fotoğrafçı Hüsnü Kazım Özler'in Uşak'ta çektiği Cumhuriyeti Biz Böyle Kazandık fotoğrafı Anadolu halkının Cumhuriyete olan tarifsiz bağlılığının ispatı.
Kadını, çocuğu, genci, yaşlısı yanlarında baş tacı ettikleri albayrak. Elde yok, avuçta yok ama gözlerinde Cumhuriyet'in gururu var. Anadolu'nun sinesinden çıkan genç Cumhuriyeti belki de en güzel anlatan kare. Cumhuriyeti biz böyle kazandık fotoğrafı Uşak'ta çekildi. O yıllarda verilen mücadelenin anısı Cumhuriyet'in yüzüncü yılına miras kaldı.
Fotoğrafçı Hüsnü Kazım Özler'in oğlu Mustafa Özler, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında babasının ölümsüzleştirdiği o fotoğrafın hikayesini anlattı.
Bu fotoğraf Cumhuriyet'in onuncu yıl kutlamalarında Uşak'ta çekilmiştir. Uşak'ın ilk fotoğrafçısı olan Foto Hüsnü Kazım Özler, Cumhuriyet'in onuncu yıl kutlamalarında Uşak Belediye Başkanı Orhan Kamil Kabalak tarafından bu resmin çekilmesi için kendisini aramıştır. Belediye Başkanı bu törenlere köylülerin ürünleriyle, kanlılarıyla katılmalarını ister ve kendilerini Uşak'ın girişinde karşılar. Bunlara bir pankart hazırlar. Cumhuriyeti biz böyle kazandık pankartı ve kendilerine törenlerden geçmelerini ister. Törenler bittikten sonra kendisi de köylülerin tekrar toplar ve önlerine geçerek Foto Hüsnü Kazım Özler'e bir poz verirler. Bu resim Uşak'ta tören alanında çekilmiştir.
Fotoğrafın orijinali ve fotoğraf makinesi Uşak Kent Tarihi Müzesi'nde sergileniyor. O fotoğraf görenlere genç Cumhuriyet'in yoktan bugünlere geldiğini hissettiriyor.
Cumhuriyeti anlatmak için Cumhuriyet'in hangi koşullarda kazanıldığını bilmek gerekir. Cumhuriyet size esareti, size yok olmayı, size köle olmayı dayatanlara karşı hayır, ben özgür olacağım, ben bağımsız olacağım, ben müstakil bir devlet kuracağım demektir. Ve bunu gerçekleştirmektir.